Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simülatör oynuyoruz. Pet Simülatör'de bir tane kutu açacağız. Ben bunu hiç çekmiyorum. Neden? Çünkü seviyorum bu oyunu. Çekmek istemiyorum yani. Eskiden bayağı bir kötüydüm ama şu peti kendim yaptım. Burada ekmeği çarpsın. Şu yirmi dört peti almadım ben. Kur'an ekmek çarpsın yaptım. Şu on milyonunu aldım. Bir tane çocuk da dokuz milyonluk petimi çalmış dayı. Anlattım. Sıkıntı yok. O çocuk artık kimsenin petini çalamayacak. dört milyonluğu da ben yaptım. Şunların hepsini ben yaptım. Bir tek şunu ben yapmadım arkadaşlar. Onu da aldım. Şunların ikisini aldım. Diğerlerinin hepsi benim. Neyse hadi gidelim arkadaşlar. Ben oraya gideyim, öyle gelin. Hadi. Evet arkadaşlar geldim. Şu petmiş bakın. Şu petmiş. Ondan zaten üç yüz milyonluk oluyormuş. Şu en alttaki soru işareti var ya beyazı. Onlardan açacağız. Hadi bakalım. İlk kutumuz çok kötü. Okey. Ee, yok. Çok güzel. Hemen ikinci kutumuz. Çok kötü. Hadi bakalım. Bundan da vermedi. Bundan da vermedi. Çok güzel. Ver oğlum ver. <laughs> Arkadaşlar herhalde bugün param bitecek. <coughs> Hadi bakalım. Allah Allah. Ben bir şunları sileceğim arkadaşlar. Yer kaplıyor. Hah. Ver oğlum, vermiyorlar. Ay. Arkadaşım bir soru işareti vereceksin ya. Neyse arkadaşlar biz açmamıza devam edelim. Tamam ver oğlum. Ver ver. Hiç sıkıntı değil. Ver ya. Ver. Hepsini ver. Hadi ama ya. Of. altmış yedi binlik ne ya? Nerede yirmi üç milyonluk var. dokuz milyonluk var. Sen bana da ondan ver. Ben de sana Robux satarım hadi. <laughs> Arkadaş videodayım ya. Ver işte. Ver de benim de yüzüm görsün. Ananı. Arkadaşlar vermiyor. Bak bak. Allah'ım arkamı dönünce güzel bir şey verdi. Bak bak bak.
Var ya ben şu an şunları yapabiliyor mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört tane yani ver usta. Vermez ya. Ana. Domino's Noob geldi. İğrenç. Param da yok onda. Hepsini şu Dark Matter için harcadım ya. Şu buzlu olan var ya. Allah Allah, versin oğlum. Aa, arkadaşlar vermiyor. Ha bu. Ya verme verme onu, verme verme. No no no. Hayır ben senin var ya. Ana. Allah Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şunları sileceğim. Şunları sileyim. Şunu da sileyim. Sil, okey. Ver ya. <laughs> Daha ne yapayım ben bunları ya? Allah Allah, verme verme verme. Verme verme. Allah. Var ya Domino's Pet bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oldu ya. Lan şu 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 şu. Ver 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 ver. Sildiğim petin aynısı veriyor. Acaba ben Dark Matter seçsem verir mi? Denerim. Bir gün denerim. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya. Bir tanesini var altını yaparım da gerisini sileriz, öyle daha kolay olur. Eğleniyor musun bugün? Bilmiyor musun? Arkadaşlar az önce balkondaydım. Şimdi içeriye geçtim, üşüdüm. Yani üşümedim ama canım sıkıldı. Bal Var istediğim zaman da vermez ha. Arkadaşlar ben şunlardan hediye veriyorum. Yani bugün veya yarın bana arkadaşlık isteği gönderin. Ben size şunlardan hep vereceğim. Bunları kullanmıyorum. üç milyonluk, üç milyonluk şunlardan vereceğim işte. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş tane kişiye vereceğim. Ben zaten bunları kullanmıyorum, sevmiyorum. Şu yedi milyonluğu versem mi diye düşünüyorum ama onu da diğer Pet Simulator videolarında şey yaparız. Hadi açalım bakalım.
Ya ya hadi bakalım, mekan sahibi geri geldi. Tüm pislikleri atalım. Allah Allah. Güzel duruyor ha. Bekle dur, ben buna bir çocuğa vereyim. Neyse boş ver, silelim. Ben bunu siliyorum. Arkadaşlar size ben bugün de hediye ederim. Hatta yok ya, siz daha güçlerini hak ediyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dominosların ağzını seçeyim ben, tamam. Şunu da sileceğim, şunu da sileceğim. Sil şunları hep, sil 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 sil. Hah. Elhamdülillah. Versene bana sen şu soru işaretleri. Neyse biz açalım. Sinirlenmeyeceğim. Bak arkadaşlar. Ne verdi? Turunculu. Yemin ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Oha öldüreceğim ha. Yemin ederim oyun sahibinin yanına gideceğim, söveceğim, geriden geleceğim. Versene lan. Aa. Vermiyor arkadaşlar. Yuh. Hadi tamam, yavaş yavaş yaklaşıyoruz hadi. Şunları sileyim ama. Hadi bakın yavaş yavaş yaklaşıyoruz, iyiden, kötüden iyiye doğru, iyiden de kötü. Aynen yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz, mükemmel. Yaklaşıyoruz, okey. Bana lütfen savaş ver. <laughs> Bir Allah senin belanı versin. Tamam çok güzel. Aslanım ben. Sen bana ya, tamam mı? Ama şimdi gelmez. Sen bana şimdi soru işareti ver. Soru işareti arkadaşlar. Bir gücüne bakacağım. Eğer gücü birazcık düşükse sizi vereceğim. Ben öyle dört milyon, altı milyon, on milyonsa vermem. O bende kalır. Ben çünkü arkadaşlar şu buzlu diyar var ya, orada şey açmaya çalışıyorum. Kutu. Bir gün ben bilgisayar açtım. Bir iki saat bekliyorum, tamam mı? Oyun ben uzun süre durduğum için geldi, oyunu kapattı. Yani ne iğrenç bir şey ya.
Yani dört beş milyon girdim, o zaman da petlerim kötüydü. Ama şimdi Allah'a şükür daha yeni açmayı denedim. On, onda da aynısı oldu. Yapacak çare yok. Arkadaşlar benim Brawl Stars videolarımda yüzümü gösteriyorum ama böyle oyunlarda hiç yüzümü göstermem. Mesela P U B G'de yüzümü gösteririm. Bir totem yapacağım. Bir tane şundan açacağım. Daha sonra şundan açacağım. Hemen çaktırma, çaktırma. Ben açacağım arkadaşlar. Siz de oturun, belinizi yaslayın. Alın çikolatalarınızı. Çikolatalarınızı diyorum. Sütlü çikolata mı ne? Onlardan alın, oturun izleyin. Ben burada açayım. Okey, böyle dursun, okey. Yok arkadaşlar, vermiyor bu. Verme verme, istemiyorum, verme, onlardan verme. Bıktım bıktım. Oo. Ben ama böyle oyuna girdiğimde böyle kötü olan şeyleri görünce ben bir ara daha şundan vermiştim çocuğa. Şişmiyorluktan. Çocuk var ya, bana teşekkür etti, ayaklarıma yakardı. Arkadaşlar ben bu arada Gaziantep'te oturuyorum. Ertuğrul Gazi'de. Evvel yarmışsın bugün. Bilmiyor muyum? Vermiyor, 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 vermiyor. Ver lan. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar ama ben bu telefonu şimdi var ya. Ne? Alanım mı dolu? Yani ne alaka doldu ya. Şunu dene. Şunu dene. Okey, silelim. Açmaya devam edelim. Dondum anam, dondum.
Evleniyormuşsun bugün. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkıyı yorumlarda yazın. Dinleyeceğim. Hepsini. Eğer kanalınızın eğer YouTube kanalınız varsa ona da abone olacağım. Söz veriyorum. Siz sadece bana abone olun. Beni ben hemen çak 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 çak. Allah'ım ya benim sinir etmeye çalışıyorlar bunlar beni arkadaşlar. Yemin ederim bunlar beni sinir etmeye çalışıyorlar ama ben bunları sinir edeceğim. Verme ağzına sıçtım. Verme. Verme bundan da verme, bundan da verme. Tamam ver bak bundan. Bir tane yapmak istiyorum. Tamam. Kaçlık? on sekiz mi? Tak tak tak. Bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. beş yerde herhalde. Arkadaşlar vermiyor bu, bir şey söyleyeyim mi? Alacağım ama alacağım. İnadına alacağım. Hadi bakayım. Evleniyormuşsun bugün. Vermiyor, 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 vermiyor. Sen ama var ya. Yes, yes, yes. Ay var ya ben böyle işim. on altı dakika olsun kapatın ha videoyu. Sinir, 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 sinir. Verme şu aptal şeyi, verme, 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 Bilmiyor muyum? on altıya son otuz falan saniye kaldı. Hadi bak şu otuz saniyede ver. Var ya. Oyunda Roblox yatırmazsam ben de adi şerefsizim. Soru işaretli yavrum. Söz bak hepsinden, bunların hepsini alacağım. Söz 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 söz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yine şaşırtma yapacağım. Arkadaşlar bana bir kez şu maviden verdi dedim ama. Ben oldum ya. Ne yapalım? Ne yapalım ben? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunları da sil. Heh. Şunu da sil. Ben bir kere şu yeşilden çıkarttım ama bir boka yaramadı. Vay be. Ne günlerdi var ya. Şimdi bak benim de attım ben onu ne verdi? Al bak ne verdi. Son bir tane daha, bu da son olsun arkadaşlar. Verdi verdi vermedi. Kapatacağım videoyu. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bir bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.